Otorapor Şaşmaz'dan herkese merhaba. Kolay gelsin. 2012 model Golf aracımız. Yine bir hatalı ekspertiz. Çıkanları sizle paylaşıyoruz. Direksiyon airbag'imiz patlamış. Başka bir airbag takarak çıkma değişen yapılmış. Olmazsa olmazımız emniyet kemerindeki dirençlerimiz buraya da koyulmuş. Evet, çeyrek sol arka koyulmuş. Şöyle bakarsanız. Böyle. Şimdi bir açar mısınız arkadaşlar? Buradan ve parçamız çıkmadığı için, siyahtan çıkmadığı için astar rengimiz de orijinal. Sol arka çamurluğu köpük ile doldurulmuşlar. Panelimiz buradan kesilerek çeyrek şekilde arka koyulmuş sol taraf. Arka sağ çamurluğumuz da değişen. Buradan kesip koyulmuş. Tavan airbag'imizin fişi boşta duruyor. Perde airbag'ini bantlayıp yerine koymuşlar. Fişi boşta. Perde airbag'imiz bantlı. Sağ direkteki emniyet kemer direncimiz. Evet, direksiyon airbag'imizi söylemiştik. Evet Şener Ustam, göğsümüz ne durumda?
Göğsümüz kaplama yapılmış. Macunlu. Sesi görüyorsunuz. Taş gibi. Burada gördüğünüz gibi bantlar çekilmiş, direncimiz var. Şuradan alttan görebiliyorsunuz. Bu da ön yolcu airbag'imiz, göğüs airbag'imiz gördüğünüz gibi bantlı, işlemli, dirençli, macunla kapatılmış, bırakılmış. Aracımızın sağ sol ön şaseleri, uçları darbe hasarlı, işlemli. Radyatörümüz patlak, hala bu şekilde akıyor. Şasemiz gördüğünüz gibi buradan kaynaklı, paslanmış, ilave ek yapılmış, havuz içiyle beraber kaynatılmış. Burada da hasarımız görülüyor. Gördüğünüz gibi buralar hasarlı bir şekilde bırakılmış.
Evet. Yanılmamak için otoraporlayın, rahat edin. Otorapor Şaşmaz'dan selamlar, kolay gelsin.